Arkadaşlar selam. Yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Oha dersek arkadaşlar gelip buradan mega kutu açıyoruz. Büyük kutu açıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben videoya like istemeyi unuttum. Aşağıdan bir like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu seri gerçekten aşırı derecede izleniyor. Aşırı derecede bak. Geçen gün attık arkadaşlar. Bir günde yirmi beş bin izlendi. Kasa açma videolarını çok seviyorsunuz. Like atın arkadaşlar. Hani bu videoların parası çıksın. Gerçekten çok fazla para harcıyorum bu videolara. Lütfen bir like atın da arkadaşlar. Parası çıksın. Cebimde beş lira para kalmadı gerçekten. Videonun sonunda görürsünüz. beş lira param kalmadı. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar direkt videoya başlamak istiyorum. Ee, oha denecek bir hareket bulursak güzel de... Ah. O da olmasaydı oha diyebilirdik arkadaşlar. Herhangi bir harekete oha dersek kutu açıyoruz. Hadi başlayalım. Bull çok iyi oynadı. Ama ohalık bir hareket değil. Birazcık şansı yaver gitti. Şimdi El Primo var arkadaşlar. Bull'u kovalıyor. Bu hak ediyor arkadaşlar. Gerçekten güzel hesapladı. Güzel vurdu. Şimdi şu şeye de bakalım bir. Oo, çok iyi. Çok çok iyi. Gerçekten Cin efsane oynadı arkadaşlar. Hani kimse yapmazdı o hareketi. O Cin için açılır abi. Hem de iki tane açılır arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Amber aşkımızı alıyoruz arkadaşlar. Bak bana Supercell Amber'ı ilk açtığım kutudan verecek bak. Buradan bir tane mega kutu açıyorum. Direkt bana Amber aşkımı verdi. Bak izle. beş yazdı ya. Ama Supercell artık bana bir tane karakter vermeyi hak etmiyor muyum ya? Ben hak etmiyor muyum? Artık bir tane karakter istiyorum ya Supercell'cim. Şimdi Leonlar kapıştı. Güzel oynadı. Aha! Oha! Diğer adam diğer Leon'la sövmüştür ha. Şeyden oha dedim ya. Salaklığından oha dedim. Şimdi Shelly'yi... Oha! A F K gibi mi durdu? Öyle bir şeyler yaptı. Çok güzel oynamadı mı El Primo? Şimdi Dynamike çok iyi kesti lan. Oraya bilerek mi attı? Buraya bilerek mi attı? Hem buraya attı hem de oraya attı. Abi bu çok iyi oynadı. Dynamike için açılır arkadaşlar. Bu videoda bir de şuna da bakalım. Şimdi El Primo yılanlayarak gidiyor.
It was at this moment that he knew he fucked up.
Öldü.
Bunda ohalık bir durum yok ki.
Time to take care of the weeds.
Bir orada durdu. <laughs> Arkadaşlar bu insana çok koymuyor mu?
Thank you very much.
Ben de mesela tek hesaplaşmada oynuyorum. Adam birini kesiyorum, o da beni kesiyor. Ölen kişi, yani sona kalan kişiyi gösteriyor ya. Bir bakıyorum adam çalının içinde, hiç yükü yok. Adam oyunu kazanıyor. Gerçekten bu büyük adaletsizlik. Bence ne kadar çok kişi vurursan o kadar şey olması lazım. Yani böyle Supercell'in bir şeyler vermesi lazım. Kill sayısına da bakması lazım. Arkadaşlar o harekete geldik, bir tane büyük kutu açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Bir tane daha açıyorum arkadaşlar büyük kutu. Yine hiçbir şey çıkmadı. Biz Amber'la kavuşamayacağız arkadaşlar. Nasıl Leyla Mecnun'a kavuşamadıysa Larin de Amber'ına kavuşamayacak. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Yine oha dersek açacağız. El Primo Bull'la takım olmak istiyor da Bull takımca yaklaşmıyordu. Bull bayağı salakmış ya. Ne yapıyorsun Bull? Colt ve Brock öldü mü? Oha! Bak gerçekten bu çok iyi hareket. Çok iyi hareket. Bir de şuna bakalım. Ona açılırdı. Gale da çok iyi oynadı. Gale da çok iyi oynadı. Şuna da bakmak istiyorum. Oradaki mantığı anlamadım. Neyse arkadaşlar, o Gale'ın hareketine bence bir tane daha açılır. Bir tane daha açtım arkadaşlar. Yine hiçbir şey çıkmadı. Biz şeyle kavuşamayacağız ya. Amber'la kavuşamayacağız. Supercell vermiyor Amber'ı ya bana. İstiyorum, vermiyor abi. Ya Amber istemiyor. Manitası var. Amber'ın sevgilisi var mıydı Brawl Stars'ta? Yok diye biliyorum ben. Varsa bilelim yani. Onunla da konuşuruz yani. Leon Meon fark etmez abi. Ne oldu lan öyle? Bug'a girdi.
Number one!
Çok iyi. Ama öyle ohalık bir durum değil. Şimdi Bibi ile Dynamike. Yapma onu. Ya Mortis'i de kesersen sana üç tane açarım. O Mortis'i kes. Bu Dynamike profesyonel oyuncu abi. Çok iyi. Şunu da izleyelim. Dynamike için üç tane açıyorum. Çok iyi oynadı Dynamike ya.
Shelly de çok iyi oynadı. Helal olsun. Oha değil ama helal, helal olsun abi. Açtım onlar içinde. üç tane açacağım dedim. üç tane arkadaşlar Dynamike için açtım ilkini. Yine her zamanki gibi bir şey çıkmadı. İkinciyi açtım. Yine bir şey çıkmadı arkadaşlar. Sizce çıkacağına inanıyor musunuz? Ben inanmıyorum. Bana Supercell bir şey vermez. üç tane açtım. Yine bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bir daha bakalım. iki mega kutu açabiliriz güzel bir hareket görürsek. Bu arkadaşlar yeni bak oyundan atıyor. Güzel bak bu. Nita kesmen lazım onu. Bunu ne yaptın sen öyle? Şimdi arkadaşlar Colt ve B B V S'si. Colt salak ya. Bilerek öldü ya. Üzerine gitti bilerek. Oğlum ne yapıyor lan bu Dynamike?
Sorry.
Wow. Galiba bu iki tane şey takım olmuş. Ona rağmen kesti ha. Şimdi Frank görüyoruz yine. Oha, gerçekten oha dedirttin Yunus. Yusuf Yusuf Türk kardeşimiz. Gerçekten oha dedirtti. Şu Mortis'i de izleyelim ya. Gerçi El Primo bir şey yapacak burada galiba. <laughs> Ya şu artistlik yapan insanları anlamıyorum arkadaşlar. Gerçekten şu Brawl Stars'ta artistlik vuruş yapmaya çalışanları anlamıyorum. Kale boşken. Hani önünde birisi vardır, o zaman artistlik yaparsın. Trick shot atarsın. O güzel. Ama boş kaleye neyin artistliğini yapıyorsun ki? Adam da tuttu gördüğünüz gibi. Abi onlar gereksiz şeyler. Artistlik yapmayacağım. Boş kale ise vur geç. Ama karşında bir adam var. Adamla dalga geçmek istiyorsun. O zaman yapabilirsin. Şimdi bir tane daha mega kutu açıyorum arkadaşlar. Bana Amber'ı vermez ki arkadaşlar. altı bile yazmıyor. altı bile yazmıyor. Ayıp, gerçekten ayıp ya. Ayıp gerçekten ya. Gerçekten ayıp arkadaşlar. Şurada bir tane de küçük kutu kalmış. Onu da açtım. Yine bir şey çıkmadı. Çıkar mı? Çıkmaz abi. Kaç tane kutumuz kaldı? Arkadaşlar biz bütün kutuları açmışız lan nereden baksan. Şurada iki tane kutumuz var. Yine bakalım. Onları da ohalık bir hareket bulursak açarız. Gale değişik bir hareket yaptı. Oo. O. Oha değil de o. Güzel. Şimdi Bo'yu izliyoruz arkadaşlar. Aksesuar kullandı mı burada? Aksesuarı olsa var ya daha iyi keserdi. Güzel. İşte bak bunu severim. Bunu severim bak, bu güzel. Trick shot. Böyle hareketler artistik hareketler. Yapıyorsan bunu yap abi. Burada da Bo güzel şey attı ha.
Bull güzel oynadı. Ohalık bir durum yok şu an. Üçünü de keserse oha. Helal olsun. Dynamike'a helal olsun. Şuna da bakalım, açacağım. Dynamike için açacağım. Yalnız burada da şey güzel oynadı ha. Garip bir şey oldu orada. Colt aksesuarını açtı. iki kill. Çok iyi. Vortex'miş Nick'i de. Kardeşim gerçekten çok iyi. Bir tane daha açtım arkadaşlar. Hatta son kalan iki taneyi açıyorum ve Amber aşkıma kavuşamıyorum. Arkadaşlar bunu açmak için yüz elli T L verdim. Bak geçen videoda iki yüz T L verdim. Bu videoda da yüz elli T L verdim. Toplamda etti üç yüz elli T L. Yemin ediyorum açım. Bak ayın on yedisi, daha ayın ikisine çok var. Ayın ikisinde maaş alıyorum. Daha ayın ikisine kadar ben ne yapacağım? Param kalmadı. Sıfır para abi. Sıfır param. Bütün paramı Brawl Stars'a yatırdım. Ama hiçbir şey alamadık. Amber aşkımızı vermedi. Ayıp lan sana. Ayıp lan sana Supercell. Aa, bir tane kutumuz varmış. Aa, arkadaşlar burada iki tane üç. Daha beş tane daha kutumuz var. Bak beş tane daha kutumuz var. Açmadığımız beş kutu varmış. Onları açarız. Bak burada bir tane mega kutumuz var. Ohalık bir durum bulursak daha beş tane kutumuz var. Ama ver bize ya. Bize ver ya. Oğlum bu Colt çok iyi ya. Aksesuarı çok iyi. Şimdi Kar bir hareket yapıyor. Oo güzel. Güzel. El Primo. <laughs> Al gördün lan. Bak, boş kaleye artistlik yapmayın ya. Sinir oluyorum abi. Neden sinir oluyorum? Bak benim takımda da gerizekalılar oluyor abi. Boş kaleye artistlik yapıyorlar. Ondan sonra atamıyorlar. Ondan sonra çıldırıyorum. Gerçekten çıldırıyorum. Adam boş kaleye atamıyor. Artistlik yapacağım diye. Yapmayın abi ya. Dolu kaleyken at, yapın artistliğinizi. Yapın trick shot. Böyle hayra gibi sağdan geç, soldan geç at abi. Ama boş kaleye artistlik yapmayın ya. Sinir oluyorum arkadaşlar ya. Dynamike güzel kesti orada. Şimdi Crow oynayış göreceğiz de ne yaptı lan Crow? Aa şeyden kaçtı. Abi Crow çok iyi oynadı. Crow açılır. Surge de çok iyi oynadı. Bak bu işte. Artistlik vuruş dediğim bu. Ama gidiyorsunuz sağa sola artistlik yapmayın boş kaleye. Bu da güzel oynadı bu oda. El Primo versus Max. Alman lazım Max. Oradan kaybedersen yuh artık. Yuh artık kolsuz Max. Burada ne oluyor?
Aa. Search kesersin. Helal olsun. Aa, ikisi de öldü. Dynamike için açıyorum abi. Dynamike gerçekten ee, bayağı çok iyi oynadı ya. Şimdi arkadaşlar beş tane kutumuz varmış. beşini de açıyorum. Bana zaten Amber'ı alamayacağız arkadaşlar. Ya Amber istemiyor bizi ya da vermiyor arkadaşlar. Bak beş yazıyor. Bir tane aksesuar vermedi. Bak yeni gizemli karakter geldi. Onu bile vermedi ya. Ayıp lan sana. Ayıp lan sana. Gerçekten ayıp arkadaşlar. Böyle bir şey olur mu ya? Vallahi gerçekten böyle bir şey olur mu? Ya abi aksesuar ver. E, yıldız gücü ver. Bir şeyler ver abi. beş yazıyorsun. yüz elli lira para yatırdım. Ne aldın? Hiçbir şey. Hani böyle sana nah çıktı. Sana ne çıktı? Nah çıktı ya, yemin ediyorum. Abi yüz elli lira para verdim ya. Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar geldim bak buradan, ilk başta kartımda limit yoktu bak. Kartımda limit yoktu. Eksiden para yatırdım. İlk başta seksen dokuzlu aldım. Sonra bunu aldım. Nereden baksan yüz elli lira para verdim. Param kalmadı. Abi vermedi ya. Bugün vermedi arkadaşlar. Ne yapacağız? Biz de Amber'a kavuşamadık ya. Leyla'nın nasıl Leyla'nın Mecnun'a, nasıl Ferhat'ın Şirin'e kavuşamadığı gibi biz yine Amber'a kavuşamadık. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.